Serhan abi hoş geldin.
Sedat hoş bulduk.
Nasılsın?
Gayet iyi baba, işte takılıyoruz, senden ne haber?
Abi <laughs> bu yayın çok çok çılgın olacak biliyorsun değil mi?
<laughs> Abi zaten biz varız. Başka ne beklenebilir ki?
Yani psikoloji konuşacağız.
Konuşalım, yapıştır gitsin.
İzleyenler sonrasında nasıl bir algıda olacak?
Valla izlenme endişesi güdülmeden yapılması gereken bir program diye konuşmuştuk seninle. Dolayısıyla bu kayıttan önce de bir sohbetimiz oldu. Aynı sohbet, aynı kıvamda eğer gidersek biz zaten kendimiz olabiliriz dedik. O zaman şu geçen dakikalarda kendimiz olalım.
Evet.
Kendisi olmak isteyenler de bizi izlesinler.
Ben birçok kişinin hayatına, yaşantısına ışık tutacağına inanıyorum abi. Çünkü işin esprisi bir tarafa, psikoloji alanındaki çalışmalarını, bireysel gelişimlerini, kişisel gelişimlerini çok iyi biliyorum. Bu yüzden akışta olacağız. Merak ettiklerimi soracağım.
Yapıştır gelsin.
Peki.
Fotoğrafçı ve eğitmenim ben. Yani şu an bizim yaptığımız sohbetle ne alakası vardı diyebilirler. Daha önceden bizi izlemeyenler veya tanımayan arkadaşlar da olabilir. Profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyorum. Seninle aynı meslekteyim. Aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum.
Evet.
20. yılımı artık doldurmak üzereyim bu sektörde. Vanlife da çok havalı. Vay arkadaş.
Evet. 20. seneni doldurdun Serhan abi. Çok uzun bir süre değil mi?
Evet, aslında bir meslekte sürekli kalmak için birazcık fazla uzun bir süre. Ama bir şekilde bunun içerisinde bir kaldım. Çok uzun uzadıya anlatmanın bence çok anlamı yok. Fotoğraf üzerine devamlı olarak mesleğim. İnsanla çalışmaktan çok keyif alıyorum. Aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum. Yaptığım iş üzerine bir kitap da yazdım. Daha başka kitap projelerim de var. Mesleki olarak resmi kanallarda da bu mesleği bir şekilde yürütebilecek ne imkanım varsa onları da sonuna kadar kullanıyorum diyeyim.
Süper.
Bu kadar bence yeterli.
Yeterli bence de abi, süper.
Evet.
Psikoloji nedir?
Okey. Bu sorunun cevabından önce merakla bekliyorlar şimdi cevabı ama bu konuda bizim bilgiliden ziyade ilgili olduğumuzu da bir şekilde ortaya çıkartmamız lazım. Yani biz bunun sohbetindeyiz. Bunun uzmanı değiliz. Kendi yaşam gözlemlerimizi, tecrübelerimizi, birikimlerimizi, acı olarak veya mutluluk olarak tanımladığımız şeyleri anlamlandırıp ifade etme çabasında olan insanlarız. Öncelikli olarak bunu da bir ifade edelim. Bir sohbet bu her şeyden önce.
Evet.
Bu konuda uzmanı olmayan birinin bir ahkam kesmesi veya bir bildirge yayınlaması değil, iki arkadaşın bir sohbeti olarak akacağımız, İlgili olan insanların bu konulardaki fikirlerini en azından duyabilecekleri bir sohbet olacaktır bu. Bunu da baştan ifade etmek lazım.
Evet.
Herhangi bir uzmanlık, herhangi bir şekilde bir bildirge, manifesto, bunun böyle olması lazımdır gibilerden bir kaygımız yok.
Kesinlikle.
Soruyu şimdi tekrar alacak olursak, psikoloji teknik olarak baktığımızda ruh bilimidir. Ve Türkçe'de de genelde ruh hastalıkları hastanesi vesaire gibilerden bir nokta ortaya çıkar. Dolayısıyla bizim yaklaşımımızda fiziksel olmayan, doğrudan doğruya fiziksel tıbbın müdahalesinin mümkün olmadığı durumlardaki akli problemlerde veya buna getirilecek olan tanımlama çabalarındaki bir yaklaşımdır diyebiliriz. Yani bu benim kendi fikrim. Biraz daha içine doğru indiğimizde psikoloji teknik olarak, felsefi olarak, tıbbi olarak birçok farklı segmentlere ayrılıyor. Töz olarak isimlendirecek olan insan bedeninin bir mutlaklığı var. Ve buna genel tıp cerrahi mantığıyla çoğu noktada fiziksel olarak müdahalelerde bulunulabiliyor. Bir de bu tıp biliminin fiziksel olarak müdahalede bulunamayacağı noktalarda devreye giren şeylerden biri
Hı hı.
psikoloji ve yine iki kanala ayrılıyor zaten bu uzmanlık alanı olarak. Psikologlar farklı bir segmentte oluyorlar. Tıp doktorluğu menşeinden gelip psikiyatr olarak da bu konuda hizmet veren zaten uzmanlar tüm dünyada mevcut. Şimdi töz olarak, yani ana yaklaşım olarak baktığımızda bedenin bir mutlakiyeti var. Ve buradaki mutlakiyette akıl, benlik, düşünce, var olma güdüleri tıbbın bize söylediği ve bizim bildiğimiz kadarıyla kafatasımızın içerisindeki beyin dediğimiz organ tarafından ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada bir fiziksel bir durum var.
Evet.
Fakat fiziksel bir mekana, fiziksel bir varlığa sahip olan bu kaynak aslında fiziksel olmayan şeyleri çok fazla üretiyor.
Hmm.
Hikaye burada başlıyor. Dolayısıyla bir beyin cerrahisinde beyin cerrahları beyine veya omurilik sistemine fiziksel bir şekilde müdahale ederken beynin üretmiş olduğu sisteme fiziksel bir şekilde müdahale etmek söz konusu olmuyor. Ve bu noktada Psikiyatri, Türkçe'de de çok fazla kullanılan ruh hastalıkları bilimi ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Psikiyatriyi teknik olarak bu şekilde konumlandırmamız mümkün.
İşte benim demek istediğim nokta da bu. Psikolog.
Hı hı.
İşte bu noktaya derinlemesine girdiğimizde seninle sohbet etmeye bayılıyorum ben.
Sen ne dedi?
Yani öyle şeyler söylüyorsun ki zihnim, emin ol, samimi söyleyeceğim bunu, %80'ini almıyor ama %20'sini alıyor.
Eyvallah, eyvallah. <laughs> Niye?
Niye biliyor musun?
Daha önce de söylemiştim bunu.
Daha evet, daha önce insan olarak, yani kendimize verdiğimiz değer olarak bunlara hiç dokunmadık.
Hı hı. Hı.
Zihin hep güvenli alanda kaldı.
Evet.
Dışarı çıkmadı. Dışarı çıktığında zihin uyarı gösterdi. Bir dakika dedi. Burası sıkıntılı, sen geri dön.
Hı hı.
İşte o kırılma noktasını geçtiğimizde dünya çok farklı bir hal mi alıyor?
Hı hı. Kırılma noktasını geçmek evet önemli bir nokta. Dünya farklı bir hal almıyor aslında Sedat. Var olan şeylere olan algımız değişiyor.
Hmm.
Aslında her şeyi var eden bizim algımız. Ya bunu kuantum dünyasındaki bilim adamları da, din adamları da, felsefe adamları da, kendiyle ilgilenen insanlar da ağız birliği yapmışçasına aynı şeyleri ifade ediyorlar. Yani siz eğer bir şeyde kendinizi kötü hissediyorsanız, sizin tercihiniz doğrultusunda burada bir kötü hissetme vardır ve sizin algılarınızın mutlakiyetiyle bu kötü hissetme durumu olur. Şu an bulunduğumuz bu harika bahçede kendimizi iyi de hissedebiliriz, kötü de hissedebiliriz ama burada bahçenin yapısı değişmez. Şu anki bulunan güneş ve gökyüzü aynı kalır. Kötü bir haber alırsın ve bütün ortamın anlamı senin için kaybolur ama varlığı sabittir. Senin bulunduğun ortama atfettiğin değer kadar varlık vardır. Dolayısıyla algı bu noktada temel olan ve esas olandır. Buna bir adım derinde farkındalık ismini veriyoruz ama her şey birinci olarak algıyla başlar. Önce algıyı çözmemiz gerekir. Birinci algı görsel algıdır ve görsel algıdan anlam çıkarmadır. Sonrasında işitsel, ondan sonrasındaki diğer duyulardan sonra bütünsel bir kavrama çıkar beyin, harmanlar bunları ve bunlara dair bir anlam oluşturduktan sonra da bir karşı reaksiyon vermeye başlar. Buna da tutum ve davranış ismini aslında veriyoruz.
Hmm.
Maddenin sabitliği fiziksel olarak bizim algı dünyamızda mutlaktır. Buradaki bardak mutlaktır. Dokunduğum zaman zaten dokunmuş olurum.
Kuantumsal olarak baktığımızda çok uzun hikayesi var. O önemli değil ama bu uzay zaman ilişkisinde şu an içinde bulunduğumuz evrenin fiziksel kurallarına göre bunun mutlakiyeti var. Aynı beynimizin mutlakiyeti olduğu gibi. Dolayısıyla bizim onlarla olan etkileşimimize aslında dikkat etmemiz lazım. Dışarının herhangi bir şekilde kabahati neredeyse yoktur. Veya çok büyük bir üstünlüğü de yoktur. Senin ona atfettiğin ama iyi, ama kötü, bazen yüksek, bazen düşük olan değerler silsilesiyle biz aslında yaşamış oluruz. Farkındalığımız da zaten buna göre olur. Ve bunun farkında olabilmek, bilincine sahip çıkabilmek ve onu tanıyabilmenin de ilk adım olarak ortaya çıkıyor Sedat.
Evet. Kesinlikle abi, farkındalık dediğinde ve anlattığında aklımda çok çok böyle farklı farklı değişik değişik şeyler canlanıyor ama onları senin kanalına misafir olduğumda konuşalım.
Fark etmez. O konuda çok tatlı hazırlarsın sen zaten. Top sende her türlü.
Var. <laughs> Var. Bunlar çok önemli bilgiler abi.
Tamam.
Özellikle farkındalık. Yani bir insan farkında olmadan da yaşayabiliyor.
Evet.
Farkındalıkla da yaşıyor. İkisi arasındaki fark nedir sence?
Farkında olmadan yaşamanın farkında olamazsın zaten. Yani birazcık karışık bir kelime oldu ama cümle oldu.
Yanda, beyin yanda abi.
Yok, hayır yani <laughs>
<laughs>
hiçbir insan ben farkında olmadan yaşıyorum diyemez. Bu bir farkındalıktır. Farkında olmadan yaşamanın farkında olmuyorsan zaten sen farkında olmadan yaşıyorsundur. Bilmiyorum anlatabildiğimi tam olarak. Bu öyle bir çizgidir çünkü.
Biz bunun üzerine çok konuştuğumuz için ben çok iyi anlıyorum ama ilk etapta bana bunu söylediğinde bir abi olarak, bir aile dostu olarak bunu bana söylediğinde ben ilkten anlamamıştım.
Evet.
Ve yaşam öyle bir evirdi ki beni, bu söylediğini birebir yaşıyorum artık.
Yani yaşam içinde algılarımız, yaşadığımız olaylar, onlara gösterdiğimiz davranışlar izler bırakıyorlar. Bazen mutluluk, bazen keder, bazen haz, bazen acı bırakıyorlar ve onların izleriyle beraber karakterimiz şekil almaya devam ediyor. Her biri bir şeyler üretiyor. İşte buna tecrübe diyoruz, yaşanmışlık diyoruz.
Evet.
Ama iyisiyle ama kötüsüyle belli bir farkındalık ortaya çıkıyor. Buradaki farkındalığın küçük bir tuzağı var yalnız, onu açıklamadan geçmemiz lazım. Bu öngörü zehirli bir tecrübeye dönebiliyor. Yani zaten ben öyle dememiş miydim? Bu da zaten böyle olacakla beraber girilecek olan hadiseler aslında daha önceden yaşanmışlığın yeniden tekrar edeceğinin kabulü gibi ortaya çıkıyor ki bu evrensel akış açısından son derece yanlış bir şey.
Şimdi onu diyecektim.
Her saniye bir daha asla tekrarı olmayacak bir evren içerisindeyiz. Her saniye, her an birbirinden eşsiz. Şu anki Kuşlar tekrardan aynı hale ötmeyecek. Şu yaprak aynı anda bir daha kımıldamayacak. Mutlaka bir farklılık var. Doğa hiçbir zaman kendini birebir olarak tekrar etmez. Devamlılık vardır, sirkülasyon vardır. Bu sirkülasyon içerisinde bir düzen vardır ama kopya yoktur. Hiçbir gününüz doğrudan doğruya birebir aynı olamaz. Böyle bir şey imkansızdır zaten. Aynı şekilde aynı günü aynı halde yaşayamazsınız. Mutlaka bir şeyler farklı olmak zorundadır. Dolayısıyla çok uzatmayayım. Bu örnekten sonra asıl kavrama çıkalım. Ondan sonra kapatalım bu noktayı. Öngörü zehirlenmesi, bazı şeyler daha olmadan zaten bu da böyle olacak demekle aslında ortaya çıkar. Niye bu konuya ben geldim? Algılarımız, tecrübelerimiz, yaşadıklarımız, gördüklerimiz, hissettiklerimiz ve onların bize bıraktığı izler bizi biz yapan değerleri devamlı olarak besleme yapıyor. Ve diyoruz ki tecrübem var, yaşama dair bir akış var. Fakat bu zaten böyle olacak, ben bunu biliyorum noktasına geldiği anda yaşamın sürprizlerinden, gelişimden uzak bir halde yalancı bir güven alanı içerisine insanı bir anda kafesleyiverir.
Kayıt. Bak burayı arkadaşlar, burayı siz de not alın.
Çok tatlısın.
Gerçi videonu izlersiniz ama abi durum nasıl?
Çok tatlısın.
Gerçekten iyi misiniz?
Yok be abi ya.
Kamera arkası ekip.
Ha.
<laughs> Abi herkes kuşlara, ağaçlara bakıyor. <laughs> Okey.
Tatlı sohbetler bunlar. Bu ara bir bilgi bu ya.
Abi güzel. Ya bunu bak, bunu
Öylesine aklıma geliyor. Bak senin ne soracağını bilmediğimi bilmiyor belki arkadaşlar ama gerçekten de hiçbirine bakmadım ve hiçbirinden haberim yok.
evet.
Hazırlık yaparsam röportaj gibi olur. Çok kasıntı bir şey olur hikayesine dönüyor. Sen de ben de çok yaptık bunlardan ve ben yoruldum, sıkıldım. Güzelliği var onların, ayrı mesele ama bu tatlı olduğu gibi akmak lazım. Azıcık geyik de yapmak lazım.
Kesinlikle.
Konuşmamızın başında da anlattık ya, derdimiz ahkam kesmek, uzman görüşü bildirmek değil. Bir Sedat, bir Serhan geldi bir araya, sohbet ediyor. Hikaye bu yani. Artık iddiadan uzak olmak aslında son derece keyifli bir şey. Son derece rahat bir şey oluyor yani.
Tabii abi. Tabii ya. Tabii.
Kabulde kalmak hikayesi yani.
Benim adım Sedat. Yaparım. İran eğitimine gidecek, fotoğraf eğitimine. Dedim ki aradım saat gece 12. Bizim böyle gece 12'den sonra konuşmalarımız çok olur. Abi ne yapıyorsun dedim. Dedi ki balkonda oturuyorum, mumu yaktım abi dedi. Ders çalışıyorum dedi. Neyin dersi dedim Serhan abi? Fotoğraf eğitimi için ön bilgi. Abi sen zaten işin nirvanasın, niye bunu yapıyorsun? Şimdi herkesin birinden birinden bir şey alması gerekiyor Serhan abi. Bana o an ne dedim biliyor musun? Lan dedim doğru söylüyorsun. Ben neyi kasıyorum ki?
Beni ben olduğum için tercih ettiler. Mevcut bilgilerimle tercih ettiler deyip eğitime gitmiştin.
Doğru.
Bak bunu da hiç unutmuyorum.
Haklısın. Ara ara karşıma çıkıyor zaten. Bunu bazı arkadaşlarla da aynısını zaten anlattım. Yeterlilik hissiyatı bu aslında. Liyakat duygusundan da geliyor. Bir de aşırı özverili olarak yaptığın işe sadakatin, özenin gibi yan duygular da var bunda ama esas olan şu, yetersiz olursam kaygısı. Yetersiz olursam kaygısında olduğumu o noktada özgüven eksikliğinden kaynaklandığını bilmeden varmıştım bu yoruma. O dönemlerde
Çok ince bir cümle söyledin abi orada. Çok önemli bir cümleydi. Özgüven eksikliği eşittir yetersizlik. Buna da gireceğim. Bundan not alıyorum.
olabilir, olabilir elbette. Buradaki özgüven eksikliğini yapıcı duygularla besleyip kendimizi kötü hissetmemeye çalışıyoruz aslında. Benim fikrim bu. İşte aşırı özen gösteriyorum. En iyisi olmasını istiyorum. Daha fazla bir şeyler de yapabilirim, katabilirim. Bunlar tabii insanı geliştirmek için faydalı noktalar ama anlattığın örnekte söylediğin kabul aslında çok daha başarılı. Yani bu kabule geçtikten sonra bir şeyler katmak veya eksiklik hissiyatından doğan bir kaygıyla kendine bir şey katmak arasında çok büyük fark var.
Evet.
Çok ince bir fark.
Çok ince.
Ve o zaman söylediğimde evet haklısın. Yurt dışından, İran'dan çok kalabalık bir fotoğrafçı grubu geliyordu Antalya'ya ve çok kapsamlı bir eğitim programıydı. 4 günlük bir eğitimdi. Belli bir müfredat düzeni de söylemediler. Güvenlerinden kaynaklanıyor bu. Hocasın sen, senin biz birçok atölyeni gördük, biz sana zaten güveniyoruz diye. Telefonda anlaşma yaptık. Onlar İran'da, ben İstanbul'da. Ve ondan sonra kendi kendime geldi bu. Yani benim zaten yaptıklarımla oluşturduğum bir değere kabul olmuş olan insanların karşısına rahat bir şekilde çıkma ve mevcut bilgilerle onları zaten beslemem yeterli olacak. Bundan sonraki olay içsel kaygıyı susturmak, kendindeki güven eksikliğini kendi kendine telafi etme kaygısının ötesine çıkmayacak. İşin de süsü kendi kendini tatmin etmek olacak. Çünkü izleyici bunun farkında bile olmayacak.
Değil mi? Değil mi?
Dolayısıyla bu noktada birazcık akışta kalabilmek. Ama bu akışta kalmak, salmak, gevşemek anlamında değil. Nerede olduğunu bildikten sonra akışta kalmak liyakattır bence. Yani hak ettiğimiz bir noktadır. Şu çok fazla bence yapılıyor. Günlük hayatta da bu çok fazla yapılıyor. Manav, kasap, ev hanımı, doktor, hemşire, mühendis, birçoğumuz bunu çok sık yapıyoruz. Mevcut olan bir şeyin üzerine daha da fazla yüklenip Mükemmel bir hale getirme kaygısıyla gereğinden fazla özveride bulunuyoruz. Ve aslında bu enerjimizi başka noktalara da yönlendirmemiz o kadar mümkün ki. İşte bu tutunduğumuz mükemmel olması, iyi olması gereken bu isminden daha önce gelen bir mesleğin olabilir, bir adın olabilir ve o isim için çok fazla mükemmelleştirme ihtiyacında olabilirsin. Kısa süreli bir proje olabilir. Şu an yaptığımız bir röportaj, sohbet olabilir. Hepsi için belli bir yeterlilikteyse eğer iç dünyan ve bundan belli bir rahatlık duyuyorsan, evet ben bunu yapabilirim. Evet biz bu röportajı bu güzel mekanda Sedat'la rahatlık ve konfor içinde gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Sohbet içerisinde rahatlıkla konuşabiliriz. Bunu yapabilecek teknik ekipmanımız ve bunları konuşabilecek bilgimiz varsa bırakalım bunlar artık olduğu gibi aksın ki daha da üzerine zorlama, yapay gibi gözüken bir şeyi gösterme kaygısıyla değil, var olanı olduğu gibi paylaşabilme isteğiyle beraber ortaya çıksın bir şeyler.
Çok güzel. Ben burada ince bir detay yakaladım Serhan abi. Şunu diyeceğim.
Söyle.
Yeterli olduğun noktada enerjimi farklı bir yere harcayabilirim rahatlıkla. Mesela burada mesleki alan mı sence tercih edilebilir?
Şöyle, mesleki anlamda yapmak belli bir mutluluk veriyorsa başka. Hazlar bambaşka. Serotoninler, dopaminler aslında haz odaklı kimyasal tetikleyicilerden ibaret olan şeyler. Mutluluk bunlarda değil. Yani mutluluğun tanımına falan kasacak değiliz bu sohbette tabii ki. Çok, çok ağır bir mevzu ama ne değil diyecek olursak haz değil.
Tabii ki.
Dolayısıyla bir çikolata yediğinizde, denize girdiğinizde, mutlu olduğunuz bir sohbette aldığınız şey o anın size verdiği hazlardır. Mutluluk sadece içsel bir şekilde bir şeylere geldiğiniz noktada sizi bulandır. Hatta yine çok sevdiğim bir tanım var. Bana ait değil. Mutluluk diyor, içinde bulunduğun durumdan razı olma halidir. Bu çok tatlı bir söz.
Evet.
Yani mutluluk içinde bulunduğun durumdan razı olma halidir. Peki biz bu rızayı kendi kendimize gösterecek iradeyi ve dengeyi nasıl sağlayabiliriz?
Evet.
Soruyu işte buradan açmak lazım. Tanımlar tek başına bir işe yaramıyorlar.
Konu derin mi?
Derin bir konu tabii ki.
Abi bunun notunu alacağım. Bunu ayrı bir video yapalım.
Olur. Daha iyi olur.
Çünkü daha soracağım çok soru var.
Atlayalım.
Senle şöyle bir şey abi. Senle biz duramıyoruz ya.
Şimdi tamam abi, hiç sıkıntı yok ya.
Ben hakikaten
Rahatına bak.
çünkü izleyenleri de sıkmak <clears throat> istemiyorum üzerine.
Doğrudur. Yok zaten her biri çok dallandırılabilecek konular. Böyle kısa kısa pasajlarla geçelim. İlk bölümümüz zaten.
Evet.
Ne yapacağımıza bizi de bakarız. Yani Kendimizi de izlemiş olacağız.
Tabii ki.
İzleyenler de izlemiş olacaklar. Ne olduğunu ona göre bir şekilde akışa göre gideriz.
Evet.
Geri bildirimler olabilir. Geri bildirimlerden de besleniriz.
Tabii ki.
Ya bu şekilde kalmasını tercih ediyorum ben. Yıllar içerisinde çok fazla sıkı programlı röportajlar içerisinde bulundum. Ama bu sefer böyle olmamasını istiyorum ki doğam aksın istiyorum. Yani kendi içimdekiler şekilden azade, kendi haliyle beraber aksın, dolansın istiyorum. Derdimiz dikkat çekmek, her saniye dikkat çekici bir şeyler yapıp insanları ekran başına tutmak değil.
Evet, kesinlikle Serhan abi. Kesinlikle.
Özümüzde kalmak, o doğanın kendi ritminde kalalım bence en güzeli bu.
Evet. Zaten bu kanalın bir amacı da o.
Evet.
Ya insanlara sosyal farkındalık.
Evet.
Neden psikoloji? Zamanı gelecek fotoğraf konusu da işleyeceğiz ama neden psikoloji?
Evet.
Çünkü bilgine inandığım ve yaşam, hayat tecrübelerinle bunu desteklediğim bir evredesin. Ve ben bunu çok yakından bildiğim için benle birlikte bu kanalda izleyen herkes fark etsin. Herkes bilsin, herkes öğrensin. Bu iyi bir şey.
Evet.
Konudan bağımsız bir şey soracağım.
Lütfen.
Bu yine birçok insana dokunacak bir nokta.
Evet.
Senin bir maliyet analizin var. Daha doğrusu iktisadi ama bunu sürekli söylüyorsun. Bu çok güçlü bir, yapabilene çok güçlü. Fırsat zaman maliyeti.
Evet.
Bunu birazcık açar mısın?
Valla bu iktisat biliminde zaten var olan bir tanım. Fırsat maliyeti olarak isimlendiriliyor. Fırsat zaman maliyeti olarak da isimlendirilebilir. Çünkü buradaki fırsat maliyetin içerisinde <clears throat> zamanı da atabiliriz o durumun içine. Herhangi bir şeyi tercih ettiğinde vazgeçtiklerinin sana olan maliyetine fırsat maliyeti deriz. Hemen örneklendirelim. Metaforla akla daha güzel oturuyor çünkü. Şu an senle bu dakikalarda ömrümün bu zamanını senle geçirdiğim süre boyunca başka yapabileceğim şeylerden vazgeçtiğim şeyin ismine fırsat maliyeti deriz. Uykuda biz uyuyoruz. Ben bu gece uyumayayım. Uykumdan feragat edeyim ve uyumak yerine başka bir aktivite yapayım. Sen uykundan vazgeçerek yaptığın aktivitede vazgeçtiğin uykun senin fırsat maliyetindir.
Belki de bunu farkında olarak yapıyoruz. Yani bir farkındalıkla yapıyoruz bu davranışları ya da farkında olmadan yapıyoruz.
Ah, bu kendi içinde çok ağır bir konu. Yüzlerce, binlerce yıldır filozofların zaten söylediği şey. Farkında olmak iradeye de bağlı olan bir şey. Ama mutlak irade var mıdır insanın içerisinde? Bu çok daha derin bir konu. Bu bölüme sığmaz bile.
Sığmaz. Okey.
O yüzden çok muğlak. Yani mutlak irademiz var mı yok mu sorusunun cevabını ne bilim ne de felsefe tam olarak çözmüş değil bu arada. Ben onu söyleyeyim sana. O çok böyle ince kanallarda girdap.